Kilo vermek günümüzdeki en büyük problemlerden biri. Pandeminin getirdiği hareketsiz yaşam bu sorunu daha da yaygınlaştırdı. Yaz yaklaşıyor ve millet olarak yağ yakma, zayıflama döneminin içerisindeyiz. Benim de biraz yağ yakmam gerekiyordu. Bu durum uzun zamandır denemek istediğim bir şey için harika bir fırsat yarattı. İnternette sürekli elma sirkesi içerek zayıfladığını, bel çevresini incelttiğini iddia eden insanlar görüyordum. Elma sirkesinden bahseden binlerce blog yazısı ve gördüğü yararları anlatan yüzlerce insan var. Peki tüm bu içerikler gerçeği ne kadar yansıtıyor? Bu sorunun cevabını bulabilmek için gerekli araştırmalarımı yaparak bir hafta boyunca bunu denemeye karar verdim. Kilo verme, bel inceltme, akne problemleri, sindirim sorunları, diş beyazlatma gibi birçok alanda elma sirkesinin kullanıldığını duyuyoruz. Elmalar parçalanır, tuz ve maya ekletilerek bekletilir. Fermantasyon sayesinde elmanın içinde bulunan doğal şeker alkole dönüşür. Daha sonra bakteriler devreye girerek bu alkolü asetik asite dönüştürür ve sayılan birçok fayda da asetik asit sayesinde meydana gelir. Elma sirkesinin kilo verdirme etkisiyle ilgili yapılan çalışmalara baktığımızda bir çalışma ön plana çıkıyor. Bu çalışmada 175 obez insan 3 gruba ayrılıyor. Bu gruplardan ilkine elma sirkesi verilmezken ikinci gruba 1 yemek kaşığı, üçüncü gruba 2 yemek kaşığı elma sirkesi veriliyor. Deney 12 hafta boyunca sürdürülüyor ve bu insanlar her gün elma sirkesi tüketerek gözlemleniyor. 3 gruptaki insanların hepsi aynı kaloriyi tüketmelerine rağmen 12 hafta sonunda elma sirkesi tüketen gruplar daha fazla kilo veriyor. Yapılan farklı çalışmalarda elma sirkesinin iştah kontrolünü kolaylaştırdığına ve kan şekerini dengelediğine dair bulgular da var. Daha dengeli bir kan şekerine sahip olmamızın kendimizi daha enerjik hissetmemizi sağladığını da biliyoruz. Kilo verme konusundaki çalışmalar yeterli sayıda olmamasına rağmen elma sirkesi tüketerek kilo verdiğini ve birçok fayda gördüğünü iddia eden birçok insan var. Düzenli beslenen ve spor yapan bir insan olarak hayatımda başka hiçbir şey değiştirmeden sabahları elma sirkesi içmeye başlayacağım ve bakalım ne gibi sonuçlarla karşılaşacağım. İlk tartımız. Bakalım kaç kilo olmuşuz. 82.3 hocam. Deneyime başlamak için önce markete gittim. Tahmin ettiğimden çok daha fazla çeşit elma sirkesi markette beni bekliyordu. Bu ürünlerin etiketlerine ve besin içeriklerine baktığımda şaşırtıcı bir sonuçla karşılaştım. Elma sirkeleri aynı yöntemle hazırlanmış olmalarına rağmen bazı markaların ürünlerine değişik maddeler eklenmişti. Ayrıca yine içerikleri aynı görünmesine rağmen farklı markaların elma sirkelerinin renkleri de kıvamları da birbirinden çok farklıydı. Sağlıklı bir yol izleyebilmek adına içinde katkı maddesi olmayan bir sirke alıp deneyime başladım. Direkt şatlayacağım. Deneyimin ilk gününde büyük bir hata yaptım.
Yakıyor, çok kötü yakıyor. Üzerine su içmeme rağmen bu yanma hissi bir türlü geçmedi. Hatta birkaç saat daha devam etti. Burnumdan ve kulaklarımdan çıkıyor şu an yani. Şatlamak hiç mantıklı değil. <laughs> Komple hissediyorum şu an. Mideme kadar. İkinci gün hatamdan ders çıkararak sirkeyi büyük bir bardak suyla karıştırarak içtim. Bu şekilde çok daha iyiydi. Üçüncü günde aynı şekilde suyla birlikte sirkemi karıştırarak hazırladım ve o şekilde içtim ama bir sorun vardı. İçtikten sonra dişlerim kaşınmaya başlıyordu. Daha önce elma sirkesinin diş beyazlatma amacıyla da kullanıldığını duymuştum. Yine de yanlış bir şey yapmamak için bir diş hekimi arkadaşıma bunu sormaya karar verdim. Abi 3 gündür her sabah aç karnına elma sirkesi içiyorum. İçtikten sonra dişimde böyle bir kaşıntı hissi, bir kamaşma hissi oluşuyor. Dedim şimdi yanlış bir şey yapmayalım. Bir uzmana danışayım. Sana buna sormak istiyorum. İkinci bir sorum olacak. O da elma sirkesinin diş beyazlatma için kullanıldığına dair bir şeyler duydum. Bu iki konuda bizi aydınlatırsan süper olur.
Aslında sirkenin internete baktığımız zaman dişleri beyazlattığına ya da dişleri temizlediğine dair bir sürü internette bilgi paylaşımı görüyoruz. Herkes birkaç defa deniyor ve denedikleri zaman güzel sonuç alıyorlar genellikle. Ama bu ne kadar doğru? Uzun vadeye yayıldığı zaman bu tarz işlemler maalesef dişlerde aşınmaya, çizilmelere vesaire neden olabiliyor. Bakteriler dişlerimizdeki gıda artıklarını, şekeri, özellikle şekeri sindirirler. Asit fermentasyonuna sebep olur. Ortaya bir asit çıkar. Bu asit de dişlerimizi çürütür, yani eritir. Ve biz burada o asidik yapıdaki sirkeyi direkt olarak ağzımıza almış oluyoruz. Hatta bununla da yetinmiyoruz. Bir de onunla dişlerimizi aşındırmaya zorluyoruz. Yani fırçalıyoruz. Aslında bu dişler için kabus gibi bir olay. Bu yüzden bu tarz şeylerle dişlerin fırçalanmaması, dişlerde gargara, temizlik vesaire yapılmamasını şiddetle tavsiye ediyoruz. Kesinlikle yapılmamalı ya da bu tarz ürünleri içeceksek, tüketeceksek pipet kullanmamız en azından dişlere vereceği zararı minimuma indirecektir. Söyleyeceklerim bu kadar.
Süpersin abi. Yani bundan sonra o zaman sabahları pipetle içiyorum. Ve dişime değdirmemeye çalışıyorum olabildiğince.
Kesinlikle. Kesinlikle bu tarz asidik gıdaların hiçbirini dişe direkt olarak temasını tavsiye etmiyoruz kısacası.
Tamamdır. Çok sağ ol abi. Aydınlattın bizi.
Rica ederim.
Bundan sonra pipetle içeceğiz artık. Dördüncü günün sabahında diş hekimi arkadaşımın önerdiği şekilde sirkemi pipetle içtim. Tam bir kokteyl.
Üzerine de hiç beklemeden bolca su içtim. Ve evet, dişlerim artık kaşınmıyordu. Midemdeki yanma hissi hala devam ediyordu ama ona da günden güne alışıyorum diyebilirim. Şimdilik bir kaşıntı yok. 5. gün midemdeki o yanma hissi birazcık azalmıştı. 5. günden bildiriyorum. Yemek yeme saatim geldi ama hiç aç değilim. Normalde öğle yemeği yediğim saat gelmesine rağmen hiçbir açlık hissetmiyordum. Buna sebep olan birçok şey olabilirdi. Elma sirkesiyle ilgili olup olmadığını anlamak için önümüzdeki günlerde de deneyime devam etmem gerekiyordu. Gün geçtikçe sirkenin tadına alışıyordum.
Guten Morgen.
Ancak bir yandan da sıkılıyordum. İnternette biraz araştırma yaptığımda farklı lezzetlerde bir sürü elma sirkesi tarifi buldum.
Bugün bir de limon sıkmayı deneyeceğim.
6. gün bunlardan en kolayını seçerek denedim. Sirkeyi sadece suyla içmek yerine bardağıma bir adet de limon sıktım.
Kokusu güzel. Harika. Sirkenin o yavanlığını, keskinliğini almış limon. Limonun tadı nasıl daha baskın gelebilir ya? Bayağı limonlu suya dönmüş.
Tadının 180 derece değiştiğini söyleyebilirim.
Hem ekstra C vitamini hem de daha lezzetli. Muhtemelen böyle yapacağım bundan sonra.
7. ve son günümde de elma sirkeme birazcık tarçın eklemeyi denedim. İnternette herkes çok sevdiğini söylemişti. Ancak ben bunu çok da sevdiğimi söyleyemem.
Tarçınlıyı çok övmüşlerdi. Bugün son günde bunu denemeye karar verdim. Biraz topaklandı çok. Çözünmedi içinde ama. Kokusu baya kötü. Çürümüş boza kokuyor. <laughs> Bu çok kötü ya. Yani neyini beğenmişler tarçınla sirkenin anlamadım. Tadım kaçtı. Bir haftadır içiyoruz. Kolaydı da bu. Bir de pipetsiz deneyeceğim. Ölüm gibi oldu. <laughs> Baya kötü, baya kötü.
Tam tamına 7 gün boyunca elma sirkesi içtikten sonra tartıya çıkıp sonuçları görme vakti gelmişti. İlk tartındığım günün hemen hemen aynı saatlerinde tartıya çıktım. Sonuçlar şaşırtıcıydı.
8. günün sabahı. Şimdi tartının sonuçları göreceğiz. Çok heyecanlıyım.
80. 82.3 kiloydum. 80'e indim. Kaloriyi hiç değiştirmedim. Çok garip. Gelelim sonuçlara ve çıkarımlarıma. Öncelikle çok keyifli, enteresan bir deneyimdi benim için. Enerji anlamında gerçekten bir farklılık hissettim. Yani bu hafta kendimi daha böyle enerjik hissediyordum sabahları özellikle. Ama bu durum birazcık placebo etkisi de olabilir. Yani kendimi buna şartlandırdığım için bu şekilde hissetmiş olabilirim. Bundan sonra da içmeye devam edeceğim elma sirkesini ve eğer aynı enerji devam ederse ne mutlu bana. Bu sonuçları da ileride gördüğüm şeyleri de yine sizlerle paylaşırım. Sizlere bunu farklı videolarda iletirim bir şekilde. O yüzden abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. İkinci ve asıl merak edilen konu ise kilo verme konusu. Enteresan bir şekilde tamamen önceki düzenimle aynı kaloriyi alıp hemen hemen aynı şeyleri yiyip içmeme rağmen 82.3 kilo başladığım bu deneye bir haftanın sonunda 80 kilo olarak veda ediyorum. Aslında veda etmiyorum. Dediğim gibi devam edeceğim. 2.3 kilo vermişim bu arada. Şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Yani bir kalori açığı oluşturmadan kilomun değişmesinin tabii ki birçok farklı etmeni olabilir burada. Belki vücudumdan ödem atmama yardımcı olmuştur. Belki farklı bir arınma olmuştur vücudumda. Çok ben de anlamlandıramadım açıkçası. Anlam yükleyebildiğim zaman bunu da yine size iletiyor olacağım. Size bilgi veriyor olacağım bu konuda da. Tabii ki elma sirkesi içmeye devam ettikçe aynı hızla böyle her hafta 2 kilo 2 kilo vermeyeceğimi biliyorum. Yani bu çok gerçekçi olmayacaktır. Ama belli bir miktar bu sürece katkısı olabilir mi olamaz mı? Belki olabilir diyeceğim ben de günün sonunda. Çünkü bu deneye başlarken internetteki içeriklere baktığımda çok fazla böyle hani placebo'dur diyordum. Ya da bunu deneyen insanlar farkında olmadan daha az yiyordur, yediklerine dikkat ediyordur, bu sayede kilo veriyordur diyordum ama ben her şeyi birebir aynı devam ettirmeme rağmen bende bile böyle bir sonuç olduğuna göre bir şans verilebilir diyorum. Tabii ki herhangi bir sağlık probleminiz yoksa video boyunca bahsettiğim uyarılara da dikkat ederek siz de bunu kendiniz üzerinizde deneyimleyebilirsiniz. Ama tabii ki yine altını çizmeden olmaz. Kilo vermenin, daha doğrusu yağ yakmanın temel prensibi kalori açığı oluşturmaktır. İlk önce beslenmenizi bir düzenlemeniz lazım. Daha sonra bu tarz küçük eklentilerle bu sürece destek sağlayabilirsiniz. Eğer kilo verme konusunda da ne yiyip ne içeceğim gibi soru işaretleri oluşuyorsa kafanızda, içerisinde tam 72 adet fit tarif bulunan Fit Tarifler kitabım bu videoya özel %50 indirimli bir kahve fiyatına, onu da satın alıp beslenme konusunda kafanızdaki soru işaretlerinin büyük bir kısmını giderebilirsiniz. Açıklamalara linki bırakacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Kanala abone değilseniz de şuradaki yuvarlaktan abone olup yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.